Kırşehir ziyareti sırasında partililerle bir araya gelen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, burada yaptığı konuşma sırasında "Namussuz siyasete evet diyeceksiniz" ifadelerini 5. kez tekrarladı.
İki, kendinize güveneceksiniz. Üç, bize güveneceksiniz. Namussuz siyasete evet diyeceksin. Namussuz siyaset. Halkına hesap veren siyaset. Namussuz siyasete evet diyeceksin. Namussuz siyaset. Halkına hesap veren siyaset.
Neyimiz eksik? Bir şey eksik. Değerli Mutlular, bir şey eksik. Dürüst siyaset eksik. Namussuz siyaset eksik. Halkı düşünen siyaset eksik. Siyaset eksik.
Ne eksik? Ben size söyleyeyim. Tek cümle. Türkiye'de namussuz siyaset eksik. Bunu yapacağız.
Mührünüzü basın. Kul hakkı yiyenlerden hesap soralım. Namussuz siyaseti getirelim.
Peki göreviniz ne? Emekli kardeşlerim, göreviniz ne? Göreviniz namuslu insanlara ve namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Ben bunu istiyorum sizden. Ben bunu istiyorum sizden. İki, kendinize güveneceksiniz. Üç, bize güveneceksiniz. Namussuz siyasete evet diyeceksin. Namussuz siyaset. Halkına hesap veren siyaset.